Hepinize R O D MOTOVLOG kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün öyle biraz dolaşacağız. Şimdi arkadaşım İbrahim motorunu sattı. Yeni motor da daha almadı. Şimdi işte o yeni motor alana kadar biraz onun taksiciliğini yapıyoruz. Şimdi onu almaya gidiyorum. Ondan sonra onu aldıktan sonra kız arkadaşlarımızla buluşacağız. Bir de ayrıyeten bizim oluşturduğumuz bir ekibimiz var. Ee, Üzeyir, ben, Alihan, Seyit falan diye arkadaşlarımız. Onların da hepsinin zamanı gelince tanıyacaksınız zaten arkadaşlar. Onlarla buluşacağız. Oturacağız, sohbet muhabbet edeceğiz. Biliyorsunuz Ramazan'dayız. Sabahları çok dışarı çıkmıyorum. Dışarı çıktığım zamanlarda da arkadaşlar motorlara pek mo- motorlara diyorum. Motora binmiyorum çünkü ya insanlar oruçlu oluyor. Ya malum dalgın oluyorlar. Yani kaza olasılığı çok fazla artıyor arkadaşlar. Yani onun tabii ki sadece onların e, yüzünden de diyemem ama tabii ki ben de kazaya sebebiyet verebilirim. Gergin oluyorum zaten. Hani insan açlıkla sınanıyor bu dönemde. Ya işte gergin oluyoruz. Ondan sonra ya tansiyonumuz düşebilir veya düşebilirim. Ya bunları ben biraz göz önünde bulundurduğum için açıkçası pek binme taraftarı olmuyorum. Bindiğim zamanlarda çok nadir. Evet.
Lakaları
Bu da İbrahim arkadaşımız.
Motor gidiyor. Kafam olur mu benim?
Peki, olur. Onun şeyini de vereceğim sana, bekle. Şunu burnuna tak. Aparatı kaybolmasın. Dilara beni keser. Dilara'nın kaskı. Öyle işte arkadaşlar. İbrahim yeni motor alana kadar İbrahim'in getir götürünü yapıyoruz.
Ayıp lan.
Öyle işte arkadaşlar. Yani Ramazanları sabahlarda da pek binmiyorum. Ama bakalım belki, o yüzden sabahları video atamıyorum açıkçası. İki gündür de hiç video çekmiyorum. Motora binmiyorum çünkü. Ee, bir de şimdi arkadaşlar Ramazan olduğu için etrafta polis de çok. Şimdi polisler de çok gergin bu sefer. Affetmiyorlar da bizi. Şimdi benim de ehliyetim yok. O yüzden ehliyetsiz olduğum için de pek şey yapamıyorum yani. Güvenemiyorum. Birkaç kere de zaten böyle polislerden kaçıp dinlenmişliğimiz var. Ama bak bakalım efendim.
Özellikle benim. Özellikle benim.
Evet, özellikle İbrahim'in <laughs> zaten şey var.
Evet arkadaşlar, ben mesela hala daha dalgınım, görüyorsunuz. Sağıma hiç bakmadan yola çıktım. Aslında orada hatalı benim. Adama o yüzden bir şey diyemedim. Yoksa normalde videoya bir konu çıkardı. O kim lan? Evet arkadaşlar. Öyle bugün işte bizim o ekiple buluşacağız. Tabii ekip gelirse, gelmezlerse kız arkadaşlarımızla buluşacağız. Bizim, yani benim kız arkadaşım Dilara ile İbrahim'in kız arkadaşı Ayşe aşırı samimiler. Birbirlerini de çok seviyorlar. Cebim, cebim açık mı?
Aynı biz amına koyayım.
Aynen, aynen. Aynı biziz.
Abi cebinde ne var? Kurban.
Cüzdanım var, bir de ruhsat var. Çek ikisini de. Çeke, çekebildin mi?
Yok.
Daha vallahi siren gördükçe diyorum bir şey olacak diye. Yani İbrahim'le ben gibi onların ikisi de hiç yan yana ayrılmıyorlar birbirlerinin yanlarından. Şimdi onlar bugün işte akşam iftar yaptılar birlikte. Sonra gelecekler yanımıza. Öyle. Biraz apaçlık mı yapak, ne yapak ya? Video izlenmiyor bu.
Abi ne alakası var amına?
Oğlum böyle işte apaçı apaçı hareketler yapınca video daha çok izleniyor. Ay amına koyayım, geçemedik ya. Evet arkadaşlar, biraz sakın düşme lan arkamdan, çok gülerim ha İbo.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen. La yavaş oğlum, ne diyorsun lan? La İbo.
Sakın düşme arkamdan. Evet. Aferin sana.
Oğlum bu kaskın üst tarafı çok sıkıyor lan.
Kanka sen kafan erkek kafası.
Aa, onları kapat amca. Beynim sıkıştı arada lan.
Lan oğlum onun olmazsa yanak petlerini sökeriz. Ne yapalım? Evet işte öyle arkadaşlar. Neyse şimdi kapatıyorum videoyu. Zaten geldik geleceğimiz yere. Bilmiyorum daha gelmedik de. Yani çok az kaldı. Gereksiz parazit yapmayalım videoya. O yüzden söylüyorum.
Buradan bir de sağa dönek.
Ee,
Hazır kızlar yokken çekiyor mu şu an?
evet. Hadi konuşsana biraz daha. <laughs>
Hazır.
Hadi tek bir kelime daha et.
Allah. <laughs> Hemşerim sen de FETÖ'cüsün.
Hmm, surata bak lan küçücük.
İyi boş boş dolanacaksın git aç dükkanı. <laughs>
<laughs> Doğru diyor. Sür.
O vitese takmadığı zaman gaz mı vermen lazım?
Hayır, vitese takmadığı zaman anla ki dişli şu anda birin üstünde veya hafif debriyajı sal, gaz ver, hafif debriyajı sal, ondan sonra bas.
Ay amına koyayım.
O her motorda öyle ya da motoru şöyle bir ileri get, geri yap. İleri götür ya da geri getir. Düşürme bizi. Oh. Ben ne, ne yaptım oğlum, motorunu egzozunu tam takamadım mı la? Hala sanki bir pötürtü var mı egzoz ha?
Olsun ya.
Değil mi? Dur. Öyle değil mi?
Bence iyi hacı. O elim ağrıdı la amına. Debriyajım çok sert.
Bu motorun tek sıkıntısı şu ayaklık kardeşim.
Neyse.
Çok içeri koymuşlar.
Neyse arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like like istemem.
Like atın. Bol bol like atın.
Hayır, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atın. Ka- arkadaşımın, hatta hepimizin, kardeşlerimizin kanalına abone olup abone olup like atın. Oğlum. Oğlum şurada biri var sen.